Ve mâ katelûhu ve mâ salebuhu velâkin şubbihe lehum. Halbuki onu öldürmediler. Ve mâ katelûhu. Hu Hazreti İsa'ya gidiyor. Zamir. Ve mâ katelûhu. Halbuki onu öldürmediler. Kimi? Hazreti İsa'yı. Ve mâ salebuhu. Ve onu haça da germediler. Salep haç demektir. Hilal ve Salip savaşları denir. Ne demek bu? Haç ve hilal savaşları demektir. İşte ve mâ katelûhu ve mâ salebuhu. Onu ne öldürdüler ne de çarmıha gerdiler. Velakin şubbihe lehum. Onlara benzer gösterildi. Neydi? Ne demek bu? Şu demektir. Hazreti İsa aleyhisselam bir evde 12 tane havarisiyle beraber bulunurken Hazreti İsa'yı öldürmek üzere karar aldılar. Şam'da kralları vardı. Oraya gittiler, dediler ki İsa denen bir adam zuhur etti. Yalancı birisi, büyücü birisi, sihirbaz birisi. Bu şöyle şöyle insanları yoldan çıkarıyor. Senin krallığına da yakında baş kaldıracak dediler. O da Beyt-i Makdis emrine, valisine emretti onun öldürülmesi için. Harıl harıl Hazreti İsa'yı arıyorlardı. Bulsalardı öldüreceklerdi. Hazreti Musa da bir evde 12 sahabesiyle gizleniyordu. Havari deniyordu ona. Havari sahabiyle aynı anlamdadır. Arkadaş demektir. Onlarla aynı evdeydi. Bir rivayete göre, tefsirlerin yazdığına göre Hazreti İsa yakalanacağını, kendilerini yakalayacaklarını anlayınca havarilerinden birisine dedi ki kim benim yerime geçer de öldürülmeyi kabul ederse benimle cennette bir olacaktır dedi. Bir rivayete göre. Onların en genci dedi ki ben olurum dedi. Ben senin yerine geçerim dedi. Sen otur dedi. 3 defa sordu. Üçünde de o genç dedi. Ben senin yerine geçerim dedi. Senin hani Allah onun suretini değiştirecek dedi. Üçünde de o genç söyledi. Tamam sen ol dedi ona. Onlar tam eve gireceği zaman rivayetlere göre o gencin Allahu Teala o genci Hazreti İsa'nın suretine dönderdi. Hazreti İsa da yukarıdan bir pencere açıldı. Cebrail Aleyhisselam geldi, Hazreti İsa'yı aldı götürdü. Bir rivayete göre o astıkları o genç. Çarmıha geldikleri o genç. Bir başka rivayet ise ki en çok kabul gören rivayette bu rivayettir. Bir başka rivayette o havarilerden birisi ihanet etti. Para karşılığında gitti onlara dedi ki ben İsa'nın yerini size gösterirsem bana ne vereceksiniz dedi. Onlar da dedi ki şu kadar işte altın veririz ya da gümüş veririz. Onları peşine taktı. Hazreti İsa'nın kaldığı eve doğru gitti. Onlara dedi ki ben şeydeyim, içeri gireyim. Siz burada bekleyin. Ben içeri gireyim. Ben içeri girdikten sonra siz girin. Yani bir yerde güya kendisi yakalattırmamış gibi olacak.
Ben içeri gireyim dedi. Siz bekleyin, ben içeri girdikten sonra basarsınız. O içeri girer girmez Allah Hazreti İsa'nın suretini ona verdi. Hazreti İsa'yı da gökten çekti aldı. İçeri bir girdiler, onu İsa diye yakaladılar. Sürükleye sürükleye götürdüler. O yalvarıyordu. Ben İsa değilim. Ben İsa'nın yerini size gösteren adamım diye. Çünkü kendisinin, şimdi benim suretim değilse ben kendi aynaya bakmadan kendi suretimi bilebilir miyim? O <laughs> yalvarıyordu. Ben değilim falan diye ama <laughs> demek sen değilsin ha diyorlardı, vuruyorlardı ona. Sürükleye sürükleye götürdüler, çarmıha gerdiler onu. 7 gün kadar rivayetlere göre çarmıhta kaldı. Sonra şüpheye düştüler. Dediler ki ya bu İsa ise bizim arkadaşımız nerede? Hani o bize gösteren adam nerede? Eğer bu oysa İsa nerede dediler. Onun için şüpheye düştüler diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Ve innellezîne nahtelefu, bak, ve innellezîne nahtelefu fihi lefî şekkin min. Ve onun hakkında ihtilafa düştüler. İşte bundan dolayı yani bu eğer İsa ise bizim arkadaşımız nerede? Bu bizim arkadaşımızsa İsa nerede dediler. Ve başladılar ihtilaf etmeye. Bazı rivayetlerde de işte Hristiyanlar ve Yahudilerin kendi aralarında ihtilaf ettiklerini, hani şeyin üç mezhebi olduğu söylenir Hristiyanlıkta. O mezheplerin kendi aralarında ihtilafları olduğunu söylenir. İşte onlar onu biz öldürdük, yani ölümüne biz sebep olduk derken işte Yahudiler de onu biz öldürdük diye iddia ettiler falan, bu konuda ihtilaf ettiklerini söylerler. مَا لَهُمْ بِهِ min ilmin illettibâ'az-zan. Onların bu konuda hiçbir ilmi yoktur. Tam tersine zanna tabi oluyorlar diyor. مَا لَهُمْ بِهِ min ilmin illettibâ'az-zan. Onların bu konuda halbuki hiçbir bilgileri yok. Sadece ve sadece kuru zanna tabi oluyorlar. Onun için bilmediğiniz meselelerde zan yürütmek yasaklanmıştır bize, değil mi? Ya eyyühellezine amenü ctenibu kesiran minezzan inne ba'dazzanni ismin diyordu. Yani ey iman edenler sakın zan yapmayın, zandan sakının. Çünkü zannın bazısı vardır ki günahtır diyordu. Dolayısıyla bunlar da kuru zanna tabi oluyorlardı. İlmi olmadıkları halde bilmedikleri meseleler hakkında zanda bulunuyorlardı. Başka bir ayette var mı bizim bilmediğimiz şeylerin peşine düşmememiz hakkında? İsra suresinin 36. ayetini hatırlayın. Ve la takfu ma leyse leke bihi ilm. Hakkında ilmin olmayan şeyin peşine düşme diyordu Cenab-ı Allah Celle Celaluhu orada da. İnne sem'a vel besara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mesula diyordu, değil mi? Yani ne diyordu? Göz, kulak, kalp bütün bunlar sorumludur diyordu. Ve mâ kateluhu yakînâ, ve yine Cenab-ı Allah dedi ki onu kesin olarak öldürmediler dedi.
Bel rafe'ahullahu ileyh. Yine bel geldi değil mi burada? Tam aksine, yani onu kesinlikle öldürmediler. Bel tam aksine, nasıl okuyoruz bunu? Lamı ra'ya şeddeleyerek okuyoruz değil mi? Ne diyordu Cenab-ı Hak? Ber, evet. Ber rafe'ahullahu ileyh. Tam tersine Allah onu kendisine yükseltmiştir. Ve kânallahu azizen hakîmâ. Çünkü Allah azizdir, yüceler yücesidir, hakimdir, hüküm koyucudur. Ya da her yaptığı iş hikmetli olandır, yerli yerince olandır. Şimdi buradaki ayetlerde Hazreti İsa'nın öldürülmediğiyle ilgili ayetlerde birçok yerde de geçiyor. Orada diyordu ki ey İsa, seni biz öldüreceğiz ve sonra da kendi katımıza yükselteceğiz diyordu. Orada ne kullanıyor? Teveffa kullanılıyordu değil mi? Teveffa. Seni biz esasında öldüreceğiz demiyor. Seni biz teveffa ettireceğiz diyordu değil mi? Öldürmek ematedir. Mate ölmek, mevt ölümdür. Emate öldürmektir. Cenab-ı Allah orada mateyi ve emateyi kullanmamış. Teveffayı kullanmış. Peki teveffa ne demektir? Hani biz vefat etti falan vefat etti falan diyoruz ya. Bu vefat etmek esasında vefat ölüm değildir esasında. Fakat mecazi anlamda biz hem Kur'an-ı Kerim'de hem de biz vefatı da ölüm anlamında kullanıyoruz. Teveffa ettirmek demek kardeşler bir şeyi çekip almak, bir şeyin izini silmek, bir şeyi görünmez hale getirmek ve bir şeyi sanki ölmüş gibi yapmak. Şimdi ölünün izi de siliniyor mu yeryüzünde? Ölü ne yapılıyor? Kefenleniyor, yıkanıyor, kabre kondu muydu dünyadaki izi siliniyor. Doğru mu? Hazreti İsa'yı da Cenab-ı Allah Celle Celaluhu çekip aldı. Ruh ve bedenle çekip alınca ne yaptı? Yeryüzünden izini sildi. Yani ölmüş gibi yaptı. Dolayısıyla burada teveffayı kullanıyor Cenab-ı Allah. Emateyi kullanmıyor. Biz seni çekip alacağız. Onların içinden seni çekip alacağız. Sonra da kendi katımıza yükselteceğiz diyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de birçok hadisinde, aşağı yukarı 80 küsür hadis var bu konuda. Kıyametten önce Hazreti İsa'nın geleceğine dair 80 küsür, yani manen mütevatir. İnkar eden Allah korusun küfre girer. Ama bugün ilahiyatçılar var. Sizin çocuklarınızı ilahiyat fakültelerinde okutuyorlar ve diyorlar ki İsa gelmeyecek çünkü İsa öldü diyorlar. Ve bunlar ilahiyatçıdır. Sizin çocuklarınızı yetiştiriyor. Yarın imam olacak, önünüze imam olacak, müfti olacak, vaiz olacak, belki Diyanet İşleri Başkanı olacak. Adamları yetiştiriyorlar bunlar. Ve 2 gün önce mi 3 gün önce mi bir şerefsiz, bir şerefsiz, bir ahlaksız, bir namussuz Belki kendisi piçtir bunun. Çünkü böyle diyenlerin kendi nesline bakmak lazım. Hani Velid bin Mughire peygamberimize ebter demişti hani biliyorsun. Allah da onun piç olduğunu söyledi Kur'an-ı Kerim'de. Sonra annesine gitti, dedi ki Muhammed'e indirilen kitap benim dedi soysuz olduğumu söylüyor dedi. Kimse bilmiyordu o zamana kadar onun piç olduğunu. Muhammed'e indirilen kitap benim soysuz olduğumu söyledi. Söyle bana benim babam kim dedi annesine. Annesini sıkıştırınca senin baban falan dedi. Annesi başka yerden peydahlamış onu. Bu şerefsiz insan 2 gün önce Hazreti Meryem'e Yahudilerin attığı iftiranın aynısını attı. Ve Hazreti Meryem'in fahişelik yaptığını söyledi. İlahiyat Fakültesi hocası. İsa diyordu ki annesine, anne sen beni bırakıp bırakıp nereye gidiyorsun diyordu diyor. Ve şu anda güya Müslüman hükümet var, çekip onu görevden almıyor. Güya Müslümanlar alnını secdeye koyuyor, ayaklanmıyorlar Müslümanlar. Bütün şehirlerde Müslümanların ayaklanması lazımdı. Bunun orada ne işi var diye. Hani nerede bizim şeyimiz? Haysiyetimiz? Nerede İslam'ı koruma duygumuz? Biraz önce Hazreti Meryem'e iftira atanların kafir olduğunu bizzat Allahu Teala açıkladı değil mi? Kafir bu adam. Ve in min ehlil kitabi illa leyu'minenne bihi kable mevtih. Ve yine ehli kitaptan insanlar ölümünden önce ona mutlaka iman edeceklerdir diyor. Şimdi yani ölümünden önce ehli kitap ölümlerinden önce ona mutlaka, yani İsa'ya mutlaka iman edecekler diyor. Burada ihtilaf etmiş İslam alimleri. Kimin ölümünden önce? Yani Hristiyanlar ve Yahudiler ölmeden önce onlar mı iman edecekler Hazreti İsa'ya? Birçoğu böyle demiş. Mesela İbn Abbas böyle demiş. Onlar tam ölüm anında iman edecekler fakat o imanları ona fayda vermeyecek demiş. Nasıl olabilir bu? Belki şöyle olabilir. Hani bir ayet vardı şu hicret etmeyenlerin hakkında. Melekler kendi öz nefislerine zulmedenlerin canını alacağı zaman ne hal üzerineydiniz diye bir soru soracaktı. Belki de onlara da ölürken melekler İsa'ya niye iman etmediniz diyecekler. Onlar iman edecekler ama imanları geçersiz olacak. Çünkü niye? Ye's halindeki imandır bu. Tam ölüm anındaki imandır, geçersizdir. Bir kısmısı böyle diyor, bir kısmısı diyor ve bir kısmısı da diyor ki doğrusu da budur. Hazreti İsa indikten sonra, yeniden indikten sonra bütün Hristiyanlar ve Yahudiler ona iman edecektir diyor. Çünkü niye? Bir hadisi şerifte ne demişti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? İsa yeryüzüne inecek, haçı kıracak, domuzu da öldürecek demişti. Yani artık haça tapılmayacak ve domuz da yenilmeyecek, yasaklanacak. İşte İslam alimlerinin çoğu, mesela İbn Cerir et-Taberi de bunu tercih etmiş.
Hazreti İsa indikten sonra Hazreti İsa'nın ölümünden önce Hazreti İsa'ya iman edecekler Hristiyanlar ve Yahudiler diyor. Allah alem, doğru olan da budur. Alimlerin ekserisi de bunu tercih etmişler zaten. Ve yevmel kıyameti yekûne aleyhim şehida ve İsa kıyamet günü de onlar hakkında şahitlik yapacaktır. Kime şahitlik yapacak İsa Aleyhisselam? Bir, göğe çekilmeden önceki kendine inananlar hakkında. Hani kaç kişi inanmışsa onlar hakkında. Bir de gökten indirildikten sonra ölünceye kadar kendisine iman edenler hakkında şahitlikte bulunacak. Peki Hazreti İsa'nın alınmasıyla inmesi arasındaki olaylara kim şahit edecek? Allah şahitlik yapacak. Niye? Hani bir şey vardı, bir ayet vardı. Biz İsa'yı çekeceğiz. Onlar diyecekler ki o Hristiyanlar öbür tarafta Allah üçtür diyenler, Allah'ın üçüncüsü diyenler, İsa'yı ve annesini benden başka ilahlar etmeyi size kim söyledi? İsa söyledi diyecekler. Yalan söyleyecekler orada da. Allah İsa'yı çekecek diyor. Ey İsa, benden başka anneni ve kendini de ilahlar edinmeni sen mi söyledin onlara? Diyecek. İsa da diyecek ki diyor, ya Rabbi ben ancak bana indirdiğin şeyleri söyledim. Ben onlara dedim ki benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin dedim. Şayet ben böyle bir şey söyleseydim zaten sen bilirdin. Ben onların içinden ayrıldıktan sonra da ben onlardan bir bilgim yok. Onların ne yaptığını ancak sen bilirsin ya Rabbi diyor. Ve Allahu Teala Celle Celaluhu Hazreti İsa'nın diliyle onları yalanlayacak yani. İşte burada tekrar Hazreti İsa'nın söylediği söz ve yevmel kıyameti yekûne aleyhim şehida ve İsa kıyamet gününde onlara şahitlik yapacaktır. Onlar üzerine şahitlik yapacaktır ayetini İslam alimleri hem ölmeden önceki kendi ümmetine hem de yeryüzüne geldikten sonra kendisine inananlara şahitlik yapacaktır diyor.